Bir videoda hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün peşimize bir takıldılar. Balkondan bir bakıyorlar, gözünü ayırmıyorlar bizden. Biz de onlara karşı bir şeyler yapacağız.
Sen abisi konuşmaya başladı.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Senin abisi konuşmaya başladı. Video kapat. Video kapat.
Ya daha yeni açtım videoyu.
Oha abisine bakıyor. Ha bak ben abisi gördüm. <laughs> Gördüm abisini.
Yok görmedim, görmedim.
Abi. Abi. Bunlar bal tutumu bitirdi.
Ben kaptım.
Ne diyor?
Anlamadım.
Sen hadi dinleye konuyu.
Ya dinlemeyip de ne yapacağız? Sağır mı olsun yani?
Nasıl çekiyorsun lan sen beni? Abone mi diyor? Ne diyor?
İsa mı dedi?
Kız diyor, kız diyor. Kız dedi.
Ne dedi?
I don't care ya.
Bir şey dedi ama anlamadım.
Ne diyor? Anlamadım. Kim konuştu?
Mikrop mu çekiyorsun diyor. Anlamadım. Mikrop mu?
YouTube mu çekiyorsun diyor. Telefonu görmüşler onlar. İsaemin telefonu, isaemin YouTube kanalı var da isaemin Candan abone olmayı unutmayın. Bak çok iyi bir mantık yaptım.
Gerçekten mal.
Abone olmayı unutmayın dedim ya.
Olmasın ya. Olmasın ya.
Ablası gidip şu an abone oluyor biliyor musun? Ablası gördü anlamadı. Ablası sana bak söyledi.
Ablası telefona bakıyor. Ablası telefona.
Küçük çocuk da gördü, sana da nah çekti İsa mi? <laughs> Şöyle yaptı. Bak şöyle yaptı. Şöyle yaptı. Ne diyor?
Ne diyor?
Köpek mi dedim? Ben senin köpeğin
Ne?
Bebek deme, o sensin, düzgün konuş.
Bebek demedi, evet dedi amına. Ya hayır ya. Benim günahım var.
Sen hayır döveceğim. Ne yaptılar lan onlar?
Anlamadım.
Sen
Panjuru kapattılar, panjuru, panjuru.
Senin mi annen?
Bir şey yok. Ne?
Senin annen.
Aa, panjur değil.
Puh.
Oy. Diyorum sen orada dur.
Aha öbür cam açılıyor.
Ay.
Nah sana. Nah sana be.
Ay kapatmayı tutayım.
Kapatmayın lan camımızı, konuşmamız lazım. Açın lan camı. Açın lan.
Aa tüy.
Açın.
Gidiyor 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 gidiyor. Nereye konacak acaba? Çok merak ettim.
Ben de çok merak ettim.
Evet düştü düştü.
Şurada. Annenin abisi çıktı. Konuşan bu mu acaba? Konuşan bu gibi duruyor. Bence de bu.
Bilmem ki. Ay.
Konuşan sen misin? Ha?
Ben bir tek var.
Abine dedim. Konuşan o mu?
Yok, e, içeride ablam var, o konuşuyor.
O mu konuşuyor ama ama erkek sesiydi. Ablanın sesi olamaz. Erkek sesiydi.
Abim yeni geldi işte.
Ha?
Abim daha yeni geldi işte.
İşten. He.
Bekle canım çok güzel fark etmem lazım. Şöyle şöyle yaptık mı? Biraz. Ha, çok güzel oldu. Tamamdır. Lan ne yapıyorsun?
Aa çok iyi. Kafamı böyle kapatacağım. Yok olacağım ondan sonra. Hadi yakından yap. Parmağını yakından yap. Parmağımı kafanla ile. Bak şöyle. Dur. Dur bir.
Kafası vurdu. Çok inandılar.
Sizin evde bir şey var mı? Ben alayım bizim evden bir şey.
Bir şey mi geldi lan? Ana yangın merdiveni var lan.
Nerede?
Bak görmüyor musun?
Aha yavru da geldi.
Ne diyor?
Aa panjuru kapattılar.
Hangi?
Açıp kapatıyorlar.
Kapatın bunu.
Evin önünde yavru kediyle annesi var.
İnan.
Orada değil, bizim uzakta.
Bizim bahçede yüz seksen tane var. Bize ne? Hadi sen taş kağıt makas ceza oyunu oynayalım. Hemen bak.
Hayır ya.
Ne oynayalım sen? Boş boş duruyoruz böyle.
E işte dedim ben videoyu dedim.
Sen taş kağıt makas oynayalım.
Ablalarla dalga geçme dedim.
Yapma. Yapmasana.
<laughs> Sen mi beni istiyorsun? Ben mi seni istiyorum, sen mi?
Git sen git. Oyun oynayalım, ben sıkıldım böyle.
Bir de bana şey yapıyor ya. Kendisi üçüncü sınıfa geçmiş. Ben dördüm. Bir de erkeğim.
Bana ne?
Saman ye.
Samanlıkta sevgilin varsa bana ne?
Götümü ye. Şöyle biraz bana tutayım.
Bokumu ye.
Çükümü ye.
Kendimi yamamına koyayım. Hadi bir oyun oynayak. Üf.
Hadi keyif ol.
Babalar sözünü tutar.
Kız bak.
Hangi kız? Şöyle bak. Keko. Baba sözünü tutar.
Nasıl gerçekten yiyormuş. Yapınca yuvarlak çıkıyor. Yapacağım.
Aslanım aslanım arada yazar ceza. İsmini söyler kalbimi vereyim sana.
Bugün de şarkı söyleme olmuyor değil mi? Bugün de şarkı söyleme olmuyor. Bir insan mı oluyor? Sigara içmekten öğrenci.
<laughs> Sigara içerken abim. Bu oradaki pufuyla. Jara
Kız bahçeye bakıyormuş gibi bize bakıyor.
Kim?
Kız.
Baksın bize ne? Baksın bize ne?
Götüne ne? Götünü sıçar sadece.
Sigara içmiyor. Öbür tarafıyla. Ben öbür tarafına içtim. Sen yapma ya.
Ben imanım. Ben sigara içmem.
Ben de içmiyorum bu çubuk farkındaysan.
Aa çubuk kreke.
Aa.
<laughs>
Aslanım aslanım arada yazar ceza.
Çok komiksin gerçekten.
Ne dedi?
Başka bir yere gidiyor.
Abla yukarı baksana bir. Üçüncü katta ne kalmış?
Bir tane katlama kalmış. Oğlum onlar Kürt olabilir mi lan? İkinci katta ne kalmış diyor.
Bak şimdi iyi izle. Abimin bak sigara içmesi. Tamam.
Orada yavru kediyle anne var mı?
Ne dedi?
Orada yavru kediyle bir şey ilgilenmiyor şu an ya. Orada yavru kediyle bir şey vardı zaten. Oğlum içerisi kapkaranlık lan, nasıl görüyorlar onu?
Uyuyan vardır belki.
Ahmet'in bir babasına.
O zaman niye konuşuyor abi sen de?
Abi yani ablam konuşuyor canım, ablam konuşuyor.
Ablasına da suç atıyor. Ablası onu dövecek içeri girince.
Şöyle. Keşke atabilsem onlara bir şey.
Ben atacağım mı şu an? Atamıyorum.
<laughs> Aynen. Şuradan kessek pat diye atsak onları.
Uçmam lazım. Uçmam lazım.
Kuş oldum uçtum.
Ama biz kuş olamadık.
<laughs> Maalesef.
Sen varsın, ben maviyle. Senin gökkuşağı renkleri ne bu?
Ne?
Bir tane video izledim.
Hı.
Erkek diyor ki tek tek aşk kokuşkolar bu renkte seçilmiş. Sen chatte değilsin mesela.
Neydi? Snapchat mi?
Ne?
Ben Snapchat'e bakıyorum ki.
Hayır, chat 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 başka bir şey. Snapchat ne alaka? Snap olması lazım eminim.
Ben Snapchat'teyim.
Chat dedi, Instagram diye bir şey işte.
Arkadaşlarımla şey yapıyorum. Arkadaşlarıma nah yazıyorum. Arkadaşlarımı oradan bulabilirim biliyor musun? Nerede diye. Gerçekten konuma bakıyorum, arkadaşlarım gözüküyor.
Neredeymiş?
Bazenleri bankada oluyorlar. Anneleriyle bankada geziyorlar galiba.
Kapı titredi ama.
Kapa ya.
Kapı açılıp kapanıyor lan.
Aç. Kapa.
Açıldı ama.
Allah. Aç.
Açılmıyor, susam açılmıyor. Zaten açıktı.
Kapan.
Kapanma.
Açıl.
Kapanma.
Açıl.
Açılamaz daha çok, baksana sonunda. Bu arada ben sekiz gibi gideceğim eve.
Ne?
Arkadaşlarımın yanına gideceğim. Parka gidecekmişiz.
Saat sekizde geçti bile.
Yo lan. Daha yedi saat.
Daha yedi saat. yedi saat var daha. <laughs>
Aa, çok komik. Onu da atamadın ya. Onu ninem bile atar. Al ben bunu atarım.
Şimdi atayım.
At. O, onu attım mı belli değil. Gözükmüyordu bile.
Nerede lan? Bir şey var bana.
Seni, seni kalbı var. O da gitmez ki zaten. Aa gitti lan.
Şu taşı versene bana, şu taşı.
Onu ninem bile atar.
Abi.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ana anam biz videoyu unuttuk.
<laughs> Arkadaşlar sizi unutmadık asla.
Ne oluyor?
<laughs> Ne yapıyor lan o?
Kedi korkudan altına sıçtı. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Üstümüze gelip atlarsa yumruk diye bir şey var.
Ay, seni çok korkuyorum. Yardım et.
Hayır, hayır. Ben kediden korkuyor.
Bir, bir bak. Ne yapıyor lan o? Bir baksana, ne yapıyor? Orada mı? Aha, çıtır İsa mı? İsa. Bir anda üstümüze atladı İsa. İsa.
Ya sen sen sen, sen niye beni tutuyorsun?
İsa. İsa. Beni koru, ben korkuyorum.
O zaman git.
Vallahi korkuyorum. Aynen. Öldür onu, gitsin o.
Ya öldüreyim mi, abartma.
Ben korkuyorum.
Gitti zaten. Gitti gitti.
Gitti mi?
Ha gitti. Nerede bakayım, bak orada.
Siktir git lan.
Kedi gel. Gel. Gel.
Hadi bizim umursamıyorum.
Gel pisi pisi pisi. Gel. Gel. Lan mama vereceğim mama. Gel. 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 Adamın tekniğe bak ya.
Niye?
Teknik teknik. Hadi gel gidelim hadi.
Hepimiz aynıyız. Yapmayın.
Gider misin artık?
Nereye gider? Cehennemin dibine mi?
Bakın.
Hı?
Yukarıdaki kız var.
Ne?
Yukarıdaki kız var ya şu. Ona dedim. Gider misin?
Ha. Ananı sikeyim, gitmiş lan. Ha, gitmem. Git. Git.
Ne anlatıyorum be abi, gözünü seveyim abla be. Ablasını çağırıyor sus.
Ablası mı içeride?
Annesini çağırsa bok olur.
Biz bence apartmanın içine gidelim. Kaç.
Gel.
Arkadaşlar sizi unutmadık. Oradalar mı?
Ya. Değil. Orada görürler. <laughs> Elimin haline bakın.
Abisi mi var, ablası mı?
Hiç kimse. Hiç kimse yok.
Hiç kimse yok şu an.
Evet. Ama her an gelebilirler. Gitti gitti gitti.
Ne?
Kim? Sırada.
<laughs> Git. Gitsin.
Ne anlatıyorsun?
Be abi ya da be abla.
Abi geldi.
Abisi mi bakıyor?
Evet.
Abisi mi?
Evet.
Babası mı?
Götü.
Ne bu lan?
Birisi tanıdım ama.
Arkadaş olalım diye bir şey yapsana.
Ya ben hayır.
Ondan sonra tamam olurum dediğinde hayır istemiyorum de. Arkadaş olalım mı? Bir şey dedi mi? Yok. İsa Emin arkadaş olalım mı?
Lan bana niye diyorsun?
Doğru, sen benim arkadaşımdın değil mi? Hadi gel oturak, ben şuraya oturacağım.
Ana alan koptu. Dikelim bari. Lan bu ne, şut mu çekiyor?
Tabii.
Nereye gitti? Çiçeğin içine girdi.
Hayır. Çiçeğin mi?
Çiçeğin içine girdi.
Videoyu kapattım.
Hayır ya. Kapatmamışsın.
Nereye?
Şurada.
Nesin teyzenin oraya mı?
Biri şurada bak gözüküyor siyah. Diğeri de şurada çiçeğin içinde.
Hayır gördüm en sona. Olmaz.
Sensin o.
Ha şaka. Olsun.
Ya pastasına bas.
Hadi gel otur.
Ma.
Muhabbet edelim. İsem niye oturmasın? İsem otur hadi.
Anam düşüyor.
Muhabbet edek.
O kadar da gerçekten düşüyor.
Bak şimdi bunu atayım mı?
Abiye bakıyorum.
İçeri.
Konsantrasyonumu bozma, abiye bakıyorum. Ya bir şeyler yapıyor ama anlamadım ben.
Abiye bakıyorum. Böyle abiye bak.
Sen kıza bak ya. İkisine bak.
Hayır ben abiye bak.
Hayır ya. Git kıza bak.
Yapma.
Ya kıza bak. Sen kendi cinsiyetindekilere bak. Sen kendi cinsiyetindekine bakmasın. Git. Ben bakmıyorum şu an, senin bakman lazım.
Yine geldi.
Ya sen diğerine bak ya. Hayır bana ne? Bana ne ya, sen kendi cinsiyetindekine bak.
<laughs>
Hayır bana ne?
Tam kendi cinsiyetime bakacağım. Bu da işte.
Tamam o zaman sen bakmayacaksın. Ben de bak. Ben bakacağım. Sen bakmayacaksın ya. Kapının ben gelince sana.
<laughs> Tam böyle.
Ben gelince sana açarım sen de.
Ay.
Ya niye açıyorsun?
<laughs> Yok sana bakıyorum.
Ha gel. Sen şu an utanıyor mu? Kızarmış çünkü yanakları.
Kim?
Evet.
Abim mi?
Aa çocuğa bak.
Bak ya.
Ben bakıyorum kendi cinsiyetine. Bizim sen mi?
Nah çekilmiyor lan.
Abisi benim abimden çok küçük. Benim abim de.
otuz yaşında abisi var. Abartma lan.
Ne?
İşe bile girmiş ama.
Benim de abim işte barda çalışıyor.
Var mı?
Evet hani gelmişti ya bir kere şuradan geldi ya, işte işten dönüyorduk.
Var mı?
Evet, barda çalışıyor.
Abin Hristiyan mı?
Hı?
Hristiyan mı? Bir derin mi dedi lan?
Evet abi.
Anne.
Benim annem ses olma. Evet benim abim şeyde A Park var ya.
Ha.
Oralarda kafeler, barlar var ya. Abim barda çalışıyor.
Pırı pırı pırı. Gireriz oraya. Sen girebiliyor musun?
Nereye?
Şeye. Aa, parka bedava.
Çok içkili.
He?
Çok içkili.
Hayır, girebiliyor musun şeye?
Neye? A Park mı?
He.
Paralı mı? Paralı değil mi? Gidebiliyor.
Parasız girebiliyor değil mi?
Hı hı.
Abim var çalışıyor çünkü.
Evet. Ha, evet abim barda çalışıyor. Ama çok içkili.
Ben biraz
Ne çekilme. Ah.
kız gördü bu arada. Arkadaşlar ben bir iki üç dakikalığına scooter sürüp geliyorum.
Ne bakıyorsun lan onlara beni çekiyor. Ne bakıyorsun onlar böyle bakıyor. Ne bak? Şimdi kim ıslık çaldı? Kim ıslık çaldı abi? Bana bir kişi ıslık çaldı.
Bir şey yok. İyice sinirlerim tepeme gelmeye başladı.
Neden?
Bize bir şey yaptılar.
Ne yaptılar?
Odun gibi bir şey yaptılar. Odunu bantlayıp attılar bak, kız o yüzden gülüyor. Bak abi.
Bak.
Sigara içiyor. Sigara içiyor.
Benim abim de sigara içiyor.
Abileri de içebilir.
<laughs> Ne alaka?
Sigara içiyor.
Kesin bir şey yapacaklar bize.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Şöyle el sallayayım, görüşürüz.